Merhaba. Yine bir cuma ve biz yine sizlerle beraberiz. Bugün stresle alakalı konuşacağız. Kaygıdan bahsedeceğiz. Streste olmak iyi midir? Stresi devam ettirmek mi? Yoksa bir noktada kesmek mi? Ya da stressiz bir yaşam mümkün mü? Mümkünse eğer bu güzel bir şey mi? Bunların hepsini anlatacağız. Ve son olarak da anlaşılmak ya da anlaşılmamak insanda hangi duygulara sebep olur ve bunun sonuçları neler olur? Bunlardan bahsedeceğiz. Ben Eczacı Zeynep Akbey Yamaç.
Ben Doktor Asiye Akgün. Evet, yeni bir konuyla ve yeni bir günle birlikteyiz. Zeynep'i de özlemişsinizdir herhalde.
Evet.
Epeydir görünmüyordu çünkü. Evet, bugün birlikte keyifli bir program yapalım. O zaman ben girişten başlayayım.
Evet. Evet, stresin genel sistemi nasılmış bir ondan bahsedelim.
Ondan sonra birlikte devam edelim. Evet. Şimdi şöyle, vücudumuzda bir kontrol edebildiğimiz sinir sistemi, bir de kontrol edemediğimiz sinir sistemi var. Kolumuzu bacağımızı oynatırken kontrol edebildiğimiz sinir sistemiyle bunları hareket ettirebiliyoruz. Diğer sinir sisteminde de otomatikten gelen otonom sinir sistemi diyoruz. Yani e, organlarımız çalışıyor, hormonlarımız salgılanıyor. Bütün bunlara herhangi bir müdahalemiz olmadığı halde muazzam bir haberleşme sistemiyle hepsi uyumlu bir biçimde çalışmaya devam ediyor. Bütün bunların başında ise otonom sinir sistemi var ve kainatta her şey zıddıyla var. Tabii ki otonom sinir sistemi de ikiye ayrılıyor. Sempatik ve parasempatik sinir sistemi olmak üzere bunlar birbirlerine zıt çalışıyorlar ama tabii ki bir ekip olarak çalışıyorlar. Sempatik sistem dediğimiz işte streste olduğumuz kısım. Streste ne olur? Herhangi bir sorun çıkmıştır ve bizim bu sorunu çözmek için muazzam bir enerjiye ihtiyacımız vardır. Hem zihinsel olarak muazzam bir enerjiye hem bedensel olarak muazzam bir enerjiye ihtiyacımız var. Peki o zaman ne olacak? Bu enerjiyi nasıl kullanacağız? Savaşmak ya da kaçmak yönünde. Yani o sorunla baş edebileceğimizi düşünüyorsak savaşırız.
Savaş,
Eğer baş edemeyecek kadar büyük bir sorun olduğunu düşünüyorsak tabanları yağlarız, kaçarız.
kaçarız.
Yani büyük bir yangın gördük. Eğer bizi yakacağını düşünüyorsak kaçarız. Eğer yangını söndürebileceğimizi düşünüyorsak su taşırız.
Su taşırız.
Bunun gibi. Peki Ne yaptık? Bütün bunu sağlamak için vücutta nasıl değişiklikler olur? Çünkü ne olacağını bilmek insanın sakin kalmasını bekliyor. Şimdi ben insanlara mesela mizaca göre beslenmeyi anlatıyorum.
Hı hı.
Oradan ne çıkıyor? Şu gıdalar sana yararlı, şu gıdaları yediğinde vücudunda bir takım tepkiler oluşacak. Mesela ben A kan grubuyum. Kuru fasulye yediğimde balon gibi şişeceğim. Kuru fasulyeyi bu bilinçle yersem balon gibi şişmek beni rahatsız etmiyor.
Çünkü biliyorum.
Çünkü biliyorum. Dolayısıyla ay ben niye şiştim, acaba midem mi bozuldu, acaba ülserim mi var, acaba gastritim mi var gibi sorular aklıma gelmiyor. Çünkü biliyorum bunu yersem bu olacak.
Evet.
Bunda da stresin ne olduğunu ve streste neler olduğunu bilelim. Çünkü panik atak hastalarına özellikle çok büyük faydası olacak. Stres olunca, yani büyük bir sorunla karşılaşınca vücudumuzda stres hormonları salgılanır. Kortizon, kortizol gibi hormonlar salgılanır. Peki bunların etkileri nelerdir? Bunların etkileri her şeyden önce kalbin fazla miktarda kan pompalamasını sağlamaktır. Yani bu ne demek? Niye kalp fazla miktarda kan pompalıyor? Çünkü yüksek miktarda oksijen lazım, glikoz lazım, enerji lazım. Bütün bunları taşıyacak olan vücudumuzdaki taşıyıcı nedir? Postacı nedir? Kandır. Dolayısıyla kalbimiz normalden çok daha fazla çarpmaya başlar.
Evet.
Çünkü fazla miktardaki kanı enerjiyi taşıması için vücuda dağıtmak zorunda. Peki başka ne olur? Başka ne olur? Mesela tansiyonumuz yükselir. Niye? Bu kanın dokulara daha hızlı ve etkili bir şekilde geçmesi için basıncı artıracak. Çok makul aslında. Peki başka ne olur? Şekerimiz yükselir. Niye? Şeker hastaları çok stresli olduğunda, duyguları çok yoğun olduğunda niye şekerleri yükseliyor? Mekanizma bu. Çünkü strese giriyorlar. Streste enerji ihtiyacı nedeniyle zaten stres hormonları doğal olarak şekeri yükseltiyor. Peki başka neler olur? Elimiz ayağımız soğumaya başlar. Niye soğur Zeynep'ciğim biliyor musun? Çünkü kalp gibi, akciğer gibi, ana kaslar gibi savaşmak ya da kaçmak için enerjiye ihtiyacı olan yerler varken hep el parmakları ısınmış, ısınmamış. Ne önemi var ki?
Umrunda değil.
Tabii ki gerekli değil.
Çünkü vücudun temel amacı yaşam faaliyetini devam ettirmek.
Evet, evet. O yüzden gereksiz yerlerden kanı çeker. Dolayısıyla elleriniz ayağınız buz gibi olmaya başlarken başka yerlerinize terlemeye başlar. Özellikle merkezi yerler. Niye?
Evet.
Çok basit, oralarda çalışıyor.
Evet.
Hani çok koştuğunuzda terlemeniz gibi bir şey.
Enerji var.
Çok çalışan yerler terliyor. Kan dolaşımı çekilen yerler ise üşümeye başlıyor. Ve bu şekilde ne olacağını bildiğimizde ben stresteyim. Tamam, stresli olmak güzel çünkü sorun var ve bu sorunu çözmek için de benim yüksek enerjiye ihtiyacım var. Peki stres niye bu kadar kötü? Doktora gidiyoruz. Ben de diyorum herkese. Diyorum ki stres, stres düzeyin kaç? bir ile on arasında puanlandırman gerekse kaç puan verirsin? Yüksek puan veriyorlar. Çoğu zaten bana geldiyse, <laughs> bana geldiyse öyle bir problemi vardır.
Peki niye kötü diyoruz? Niye bununla mücadele ediyoruz? Bununla mücadele etmek için bir sürü seçeneklerimiz var önümüzde. Çünkü strese girmek değil, streste kalmak kötü.
Strese. Evet.
Çünkü bu yüksek enerji düzeyini komşudan almıyor. Marshall yardımı yok. Ne yapıyor? Vücuttaki diğer organların enerjisini alarak vücudun belli noktalara enerji, enerjisini topluyor bedenimiz. Yani bu ne demek? Bağırsaklara diyor ki sana kan gitmese de olur. Diyor işte uç organlara size kan gitmese de olur. Hatta beyne de diyor sana kan gitmese de olur yani.
Bazen.
Çünkü bazen beynimiz bile uyuşuyor.
Ne diyoruz? Durdum.
Evet.
Düşünemiyorum. Beynim durdu.
Kaldım, kala kaldım mesela.
Evet.
O tür durumlarda oradan da çekiyor. Yani bu kadar yüksek enerjiyi diğer organların enerjisinden alarak sürdürmeye çalıştığı için vücut enerjisiz kalan, dolaşımı yetersiz kalan organlar bir süre ne, ol- ne oluyor? Artık fonksiyonları bozulmaya başlıyor.
Kendi fonksiyonu. Tabii bu şimdi kısa vadede olduğu zaman anlık streslerle bu çok rahat vücut tarafından e, tolere edilebilir bir durum.
Evet.
Ama bu sürekli olduğunda o e, oksijenlenmesi eksik kalan organlar ya da işlevini tam olarak yerine getiremeyen organlar bu sefer kendi görevlerini yerine getirememeye başlayacak. Onun için ne hastalık olsa bir diyoruz ki önce stresli misin?
Evet.
Çünkü evet, bozucu faktör stres o organın çalışmasını bir süre sonra engel olmaya ya da azaltmaya başlıyor.
Çünkü bozucu faktör. Evet. Yani genel olarak şimdi o zaman sloganımızı söyleyelim. Strese girmek kötü değildir. Stresli kalmak sürekli kötüdür. Yani iyi veya kötü o olayı, bizi o strese yol açan olay neyse onu çözüme bağlamak lazım. Burada da önümüze çıkan en büyük engel ne oluyor Zeynep'ciğim biliyor musun? En doğru ve en isabetli kararı vermeliyim. Buradaki tek amacımız şu olmalı. En doğru ve en isabetli olmasa bile karar vermeliyim.
Karar vermeyi.
O kadar yani kötü olmaya en iyisini olmak zorunda değil. Ama zaten vereceğimiz karar bugünkü aklımız ve bugünkü hayat tecrübelerimizle en doğrusu olacak.
Zaten en doğrusu olacak.
Hiç böyle bir kişi duymadım ben. Kendimden de bilmiyorum. Dur bakayım şöyle bir yanlış karar vereyim de şöyle herkesi ve kendimi bir üzeyim. Böyle bir şeyimiz var mı?
<laughs> Evet.
Yok. Ama bazen tam olarak aldığımız kararlar böyle bir sonuca yol açıyor. Ama o tür durumlarda ben kendimi şöyle teselli ediyorum. Aa, bu olay böyle çözülmüyormuş. Bu sorunun çözümü bu değilmiş. O zaman kendimi tekrar kararsızlıktan kurtarırım. Başka bir karar.
Yeni bir karar.
Tabii ki bu yol gitmiyorsa beni istediğim yere başka bir yola giderim.
Yeni bir yol bulacak.
Bu kadar basit yani. Değil mi? Bir yeri aramak gibi. Orada da huzuru ve dinginliği arıyoruz biz. Ama o sorunu çözmediğimiz sürece huzuru ve dinginliği bulamayız.
Bulamayacağız.
Ama şey süresince de rahat ediyoruz aslında. Karar verdik, ararken de rahat ediyoruz.
Ararken de.
Çünkü en azından hedefi bulma umudumuz var. Ay şurada sözü daha yeni e, çok güncel olduğu için paylaşacağım yine.
Evet.
Her arayan bulamaz ama bulanlar arayanlardır.
Ama
O yüzden aramaya devam edeceğiz.
evet.
Ben buradan stresli olmak, stresli kalmak arasındaki farkı anlatan küçük bir giriş yaptım. Şimdi Zeynep e, Bir de az önce neden bahsetmiştik?
Anlaşılmak.
Anlaşılmak ve anlaşılmamak bizde nasıl hislere, nasıl e, reaksiyonlara neden oluyor? Sen de onu anlat.
Evet. E, programa girmeden önce Zeynep Dizmen'in bir yazısını okudum. E, Asiye ablamla da paylaştım. Çok hoşumuza gitti. Diyor ki, cehennem acı çektiğin yer değildir. Acı çektiğinin anlaşılmadığı yerdir. Çünkü acılar hep olacak hayatımızda, değil mi? Hiçbir zaman, evet, süt liman olmayacak.
Hayatın normali bu.
Her zaman strese, acıya, kaygıya, kedere yer olacak hayatımızda.
Benim için şöyle küçücük parantez açmak istiyorum.
Hı hı.
Hani neticede Allah ne diyor? Sizi diyor var olan her şeyle, evlatlarınızla, sağlığınızla, eşinizle, malınızla imtihan edeceğim diyor.
Malınızla.
Bu ne demek? Size zor sorular soracağım ve sizi strese sokacağım demek.
Evet.
Peki bütün bunlara rağmen yine de mutlu olabilirsiniz diyor. Nasıl yapacağız?
Bunun yolunu da söylüyor.
Yani hani bu imtihan dünyası deyince şöyle bir yanlış anlama var.
Hep acı çekeceğim.
Burası evet ya böyle değil.
Hep zorlanacağım.
Hayır, burası acı çekme yeri değil. Orası cehennem. Acı çekme yeri olan yer cehennem.
Cehennem.
Burası dünya, burası cehennem değil. Hani bir denge var değil mi? Dengede ne diyor? Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışın. Yani bir denge var. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışacaksak bu dünyada da rahat ve huzurlu olmak için neler yapabiliriz? Bunun da şeyine bakmak lazım. Hani insanlar sıkıntıya girdikçe zaten burası imtihan dünyası. Burası cehennem demeye getiriyor yani. Değil.
Aynen öyle. Cehennemi kendi kendimize yaşatıyoruz esasında.
Kesinlikle haklısın.
Her şey zihinde. Yine az önce konuştuk ya, zihin. Evet, ruh, beden, zihin çok önemli bir denge ama bedenimiz zihnimizi kontrol edemiyor. Zihnimiz bedenimizi kontrol ediyor. Yani aslında cenneti de cehennemi de bu dünyada yaşamak bizim elimizde. Evet, anlaşılmaktan bahsettik. Daha doğrusu anlaşılamamaktan bahsettik.
Evet.
Ne dedik? Cehennem acı çektiğimiz yer değil, acı çektiğimizin anlaşılamadığı yerdir. Bize gelen hastalarda en sık karşılaştığımız şey aslında bu. Kendini anlatma çabası. Öyle bir hale gelmiş ki onu kimse anlamadığı için hasta olmuş. Vücudunun bir yerlerinde bazı arızalar çıkartmış ve bu yolla en azından sevgi, ilgi, dikkat toplamayı, belki bu yolla anlaşılmayı beklemiş. Anlaşılamamak aslında çok büyük yaralar açıyor insanda. Ve e, yine çok yakın zamanda Asiye ablayla birlikte şahit olduğumuz bir hastamız var. E, hala kırk yıl önceki anlaşamadığı, anlaşılamadığı günlerin acısını yaşıyor. Ve e, öyle bir acı ki eskisinden daha şiddetli. Sanki yıllar geçtikçe o anlaşılamama duygusu daha büyük acılara sebep olmuş. Bunu çözmek onun elinde mi? Evet. Ama önce bunun içinde olduğunu fark etmesi ve bundan kurtulmaya karar vermesi lazım. Başka türlü birilerinin ona bak bu yanlış, böyle yapma ama yine böyle düşündün demesi aslında çok da bir şey ifade etmiyor.
Çünkü kabul etmiyor.
Evet. Önce kabule geçmesi lazım. Anlaşılamamak kötü.
Ama insan önce kendini anlamalı. Ben kendime değer vermezsem, ben kendimi anlamaya çalışmazsam, o zaman başkası beni nasıl anlasın? Ne bekleyeyim ben o zaman başkasından? Önce kendim. Hep bahsediyoruz ya, kendini sevmekle bencil olmak çok farklı şeyler birbirinden. Kendini insan severse eğer, önce ben der. Ama bencil olursa hep ben der. Bizim amacımız kendimizi severek, kendimizi tanıyarak, kendimizi anlayarak ki önce kendimize, sonra da herkese faydalı olabilmek, hep beraber mutlu, huzurlu yaşayabilmek ve e, hayatın tadına varabilmek. Evet, hepimizin hayatında acılar var. Hepimizin hayatında çok zor zamanlar var. Hepimiz bir sürü haksızlığa uğradık. Peki ya şimdi? Şimdi?
Evet. Bundan sonra da bu arada haksızlığa uğramaya devam edeceğiz.
Evet.
Acı çekmeye devam edeceğiz.
Bitmeyecek.
Çünkü hayat böyle ama hayat hep böyle değil. Burada da küçük bir nüans var. Evet, hayat acılarıyla geliyor ama hayat güzellikleriyle de geliyor. Ama biz acılarda takılı kaldığımız için o güzellikleri çoğu zaman kaçırıyoruz.
Bir de bu tarafı var.
Yani bizi çok sevip yaratan, varlığımızla yokluğumuz arasında hiçbir fark yokken, çok sevip yaratan bir yaradan varken biz ne yapıyoruz? Onu hiç onun tarafından sevildiğimizi, onun tarafından korunduğumuzu çoğu zaman hissetmiyoruz. Çünkü bir acıda takılıp kalmışız ve o gözümüze bir gözlük olarak yerleştiği için her şeyi o gözlükle, o acının gözlüğüyle baktığımız zaman her şey acı gözüküyor.
Evet. Burada alışkanlıklar da devreye giriyor.
Tabii ki. Aileden gelen alışkanlıklar. Çoğu zaman bak karamsar olan insanların annesi babası da böyledir.
Aynen öyle.
Hani hastalarına sen de soruyorsundur, ben de soruyorum.
Öyle görmüş işte.
Mesela böyle kim böyle diyorum? Yani sen böyle işte çok paniksin mesela. Kim böyleydi ailede? Annem, babam. Genelde anne baba çıkıyor ama bazen anne baba kadar değer verdiği yakınlarında da çıkabiliyor.
Bir üst nesilde olabiliyor.
Yani böyle çoğu zaman birilerinden öğreniyoruz. Tabii ki sonra onu kişiselleştiriyoruz. Kendimize ait bir forma sokuyoruz. Ama kökleri hep geride aslında.
Dışarılardan geliyor.
Evet.
Evet.
Yani o çok doğru aslında Zeynep'ciğim ya. En büyük mesele kendini anlamakta zaten. Ne istediğimizi bilmiyoruz. Hani şeyde de hipnozda da yapıyorsun mesela. Evet, uzun bir anamnez alıyorsun. Bu problemin altında şu olabilir diyorsun. Orayı kaldırıyorsun. O değil.
Başka bir şey çıkıyor.
Orayı kaldırıyorsun. O değil. Gerçeğe ulaşmak o kadar zor oluyor ki.
Biz kendimizi tanımıyoruz. Hastalarımda çok fazla gözlemlediğim bir durum.
Evet.
Şimdi bizim için önemli olan şey kendimle ilgili kendi düşündüklerim değil, başkasının benimle ilgili ne düşündüğü.
Evet, maalesef.
Kendime kendim nasıl görünüyorum'a hiç takılmıyoruz. Başkalarına ben nasıl görünüyorum? Tabii bu sosyal çevrede yaşamanın verdiği bir e, durum aynı zamanda. Olağan bir durum ama Önce ben bir kendimi tanıyayım ki başkalarının beni tanımasına izin vereyim. Ben kendim olmazsam başkası kendi gözünden başka birini görecek.
İşte o da olmuyor. Sürdürülebilir bir şey değil.
Değil. Çünkü her herkesin karşısında başka bir şekle girmen gerekiyor.
Şimdi evet.
Bu mümkün mü?
Hangi birine olacaksın? Bir de kendinden başka bir şey olamazsın ki.
Evet.
Yani sürdür, o da sürdürülebilir değil.
Aynen öyle.
Yani sen çok sakin birisi diyor sana. E sen ama heyecanlı birisisin. Ne kadar sakin rolü yapabilirsin?
Ne yapacağım?
Bir noktada gerçek sen ortaya çıkacak ve orada
O zaman ya içeriye patlayacaksın ya dışarıya patlayacaksın.
aynen öyle. Aynen öyle.
İkisinden biri, başka bir seçenek yok bunun dışında.
Evet. Yani kendimizi olduğumuz gibi kabul etmek zorundayız. Önce biz. Önce biz. Çünkü kendini sev, kendini sev diyoruz ya. Kendini sevmek ne demektir? Kendini olduğu gibi kabul etmektir. Tüm hatalarına, tüm kusurlarına rağmen.
Kendine hata yapabilme özgürlüğü tanımaktır.
Tabii ki.
Az önce stresle ilgili konuştuk ya.
Tabii ki.
Ben en, en doğru karar vermek zorunda değilim.
En doğru karar değil, karar ver.
Ben hata yapabilirim. En yanlış kararı da vermiş olabilirim. Etrafımızdakiler anlayışlı davranmayacaklar bize, eleştirecekler. Yanlış yaptın, senin yüzünden oldu diyecekler. Ama öyle bir hale getirmeliyiz ki kendimizi. Evet, yanlış yaptım, benim yüzümden oldu. Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Evet.
Bu moda geçirmek zorundayız.
Aynen öyle. Yani yanlış yapmadım da aslında iyi niyetliyim de bunlara da gerek yok.
Savunmak zorunda değilim.
Evet, gerçeği kabul et.
Yanlış yaptım. Evet, yaptım, yaptım.
Değil mi?
Çünkü benim...
Evet, yaptı. Çünkü yaptı bu arada.
Evet, herkesin ama herkesin hata yapabilme hakkı vardır. Bizi yaratan da zaten bu hakla yaratmış. Bu hakkı bize vererek yaratmış.
Yani ben herkese anlatıyorum şu hani Hazreti Adem meselesi. Yani hata yapmak için bir yasak olması lazım değil mi Zeynep?
Evet.
Hazreti Adem'in yapabileceği bir hata vardı.
Onu da yaptı.
Onu da yaptı. Bakın tek yasak var, tek hata yapabilirdi. O tek hatayı da yaptı. Demek ki mesele hata yapmakta değil. Mesele hata yaptığında o hatayı yaptığını kabul etmek ve sonra vazgeçmek.
Ve peki ya şimdi?
Evet, özür dilerim. Ee, ne yapıyoruz? Evet, bütün olay bu. Böyle olduğunda ne kadar kolay oluyor. Çözülmez sorunlar ne kadar güzel çözülüyor.
Aynen. Bir çay koy keçeli, yeniden başlıyoruz gibi.
Evet,
Çok severiz biz Asiye ablayla bunu. Yani e, kendi özgürlüklerimizi, bize verilen hakları önce kendimiz alıyoruz elimizden. Eğer diyorsak ki beni hiç anlamıyorlar, bana çok eziyet ediyorlar, hep haksızlığa uğruyorum. Önce bir kendimize bakmamız lazım. Ben kendimi anlıyor muyum? Ben kendime adaletli mi davranıyorum? En çok haksızlığı kendi kendimize yapmıyor muyuz?
kesinlikle. O kalıpları kim koyuyor?
Ee, ha, hakim de kendimim, savcı da kendimim, suçlu da kendimim, her cezayı da ben.
Evet. Müebbete ve çarptırıp onu da yetinmeyip ağırlaştırılmış müebbete çarptıran da benim, değil mi?
Evet, evet, evet.
O katlanılmaz fedakarlıklara, o katlanılmaz iş ritüellerine kendimi mahkum eden kim? Benim.
Ee, benim. Dün bir hastam geldi. Çocuğuna kurduğu bir cümleden dolayı çocuğunun hasta olduğunu düşünüyor. Tek bir cümle kurdum diyor ve böyle oldu diyor. Yahu dedim ama kahroluyor.
Benim yüzümden oldu diyor. Çocuğum benim yüzümden bu hale geldi. Yahu dedim, tek bir cümleyle böyle bir şey olabilir mi?
Değil mi? Vücut bu kadar hassas değil.
Allah aşkına.
Bu arada vücudumuz mekanik bir cihazdır. Mekanik cihaz ne demek? Hani tekmeleyince, yumruk atınca kendine gelen cihaz demektir. Yani elektronik bir cihaz değil bizim vücudumuz.
Evet.
Son derece dayanıklıdır. Ama ve lakin çok uzun yıllar ısrarla tekmelerseniz bir süre sonra bozuluyor.
Sürekli. Heh. Evet. Zaten tam olarak bunu anlattım. Bak dedim, tek bir cümleyle çocuğun hasta olamaz. Boş yere kendine bu eziyeti etme.
Evet. Ama buna inanmış.
Ama sen yıllardır bu çocuğa aynı cümleleri kuruyorsan işte o zaman bu çocuk senin cümlelerin yüzünden hasta olmuştur. Onun için kendini suçla. Ama ben bir kere sinirlendim, öfkeyle bunu söyledim. Ertesi günde çocuğum böyle oldu. Yapma dedim ya, bu kadar basit olabilir mi? Tabii onda da başka bir olay var. Onun da bir suçluya ihtiyacı var. Hemen kendini buluvermiş.
Genelde en kolay suçlama e, yaptığımız kişi kendimiziz.
Kurban, evet.
Çünkü şey değil, e, sonuçları yine bize döndüğü için problem değil. Başkasını suçladığında çok ciddi bir reaksiyonla karşılaşabilirsin.
Evet.
Ama kendini suçladığında kendin kendine reaksiyon göstermezsin.
Kabul edersin.
Bir de ne güzel şey yaparsın, onu haklı çıkaracak başka argümanlar da toplarsın.
Ben zaten şöyle de yapmıştım, böyle de yapmıştım falan filan.
Aynen öyle. Yani Zeynep'ciğim, biz genelde toplum olarak, yani bu işlerin içine girince böyle toplum farklı bir gözle görmeye başladım ama Türk milleti olarak biz böyle çok yargılayıcı, depresif, fedakarlığı fazlaca abartmış ve sevmeyi bile inciterek yapan bir toplumuz. Hani kasap sevdiği deriyi yerden yere çarpar hikayesi. Yani yerden yere çarparak sevmeyelim. Ben artık buna karşıyım. Yani ilk başlarda bana e, bu çok normal geliyordu. Yani tamam incitiyorsun ama bunu ki iyi niyetlerle yapıyorsun.
Çünkü çok seviyorum ben onu.
O zaman sıkıntı yok. Hayır, sıkıntı var.
Sonuç da önemli.
Seve seve yapalım biz bu işi.
Evet.
İncinmeden ve incitmeden de sevmek mümkün.
İncitmeden.
Yani her şeyden önce insanı koyarak sevmek de mümkün. Bir bardak kırıldığında kırılan bardak için herkesi kırmak mı? Yoksa en sonunda yapmamız gereken şey kırıkları toplayıp tekrar bu işin olmaması için ne yaparız? Önemli değil, önemli değil. Hani
Ve hemen yeni bir bardak alıp yine suyunu içmek mi?
aynen öyle. Yani kültürel farklılıklar o kadar fazla ki. Yani şeyde bir video seyrettim. Çocuk, babası çocuğu tutuyor. Sonra çocuk böyle bir şekilde oradan sıyrılıp düşecek gibi oluyor babasının ama böyle bir ayakları kalıyor. Babası son hamleyle çocuğu kurtarıyor. Ve annesi böyle bir yüzü şey yapıyor. Yani korkunç, iyice bir korkuyor böyle. Ah diyor. Sonra şey yapıyor babasına, bak çocuğa değil babasına. Tamam geçti. Çünkü babası da korktu. Yani orada ben bir anne olarak
Evet. Sen zaten dikkatsizsin, çocuğunu düzgün taşımıyorsun. Belliydi zaten böyle olacağı.
aynen öyle korkunç bir suçlama psikolojisine girerdim. Ama düşünsene orada çocuğu düşecek olan bir baba da var. Yani sen anne olarak çocuğunun tehlikede olduğunu gördün de çocuğunun tehlikede olduğunu gören ve bir de bunu kendi yüzünden olduğunu bilen bir baba var orada.
Onun da çocuğu.
O da travma yaşıyor o sırada.
Evet.
Ama biz suçlamaktan Şey yapamıyoruz yani, gelemiyoruz bu hani onun da teselliye ihtiyacı olduğu noktasına. Korkunç bir suçlama kültürümüz var yani.
Evet ve en çok kendimizi suçluyoruz ya, aslında bu sürekli birilerini suçlama ihtiyacı da kendi suçunu örtbas etme ihtiyacından kaynaklanıyor.
Bir de o var. O da birisi daha suçlu olursa sanki ben daha az suçlu olarak affedilebilirim gibi.
Biraz daha masumlaşırım gibi.
Evet.
Oysa ki insan önce kendini affedecek değil mi?
Ah, ah, bunları söylemek kolay da.
Yapmak zor. Onun için biz buradayız.
<laughs> Evet.
Bunları daha güzel, daha kaliteli ve kalıcı yapabilelim diye biz buradayız.
Lütfen. Evet. Evet, lütfen kendi kendimize uğraşmayalım. Ateşimiz düşsün diye nasıl kendi kendimize uğraşmıyorsak, herhangi bir yerimizde geçmeyen bir ağrımız olduğunda veya herhangi bir problem olduğunda nasıl profesyoneline gidiyorsak, bu tür bizi rahatsız eden, ısrarla kurtulamadığımız duygularımız varsa lütfen gidin ve bir yardım isteyin. Çünkü bunlar tek başına yapılabilecek olsa bu kadar sağlık profesyoneli bu eğitimleri niye alsın? Bu bilim dalları niye ortaya çıksın?
Evet.
Demek ki bunlar tek başına olmuyor. Yani kafaya takma deyince kafaya takmamak mümkün olmuyor. O yüzden kendinize bu işkenceyi yapmayın. Evet, siz yirmi kilo taşıyabilirsiniz ama birisi ucundan tutarsa çok daha kolay taşırsınız. Hayatı konforlu hale getirmek ve kolaylaştırmak mümkün ama bunu bir akıl etmemiz lazım. Ve hani o deminki acı çekme kültüründen geliyor aslında. Acı çekmek zorundayım. Ya çekeceğimiz acılar var zaten Zeynep'ciğim de. Çekmememiz gereken acıları niye çekiyoruz?
Niye çekelim? Evet, zaten bazı şeylere müdahale edemiyoruz ve onun acısını yaşıyoruz da.
Evet.
Bu acıyı sürekli hale getirmenin mantığı ne ya da stres içinde? Hep hayatta stres olacak. Mutlaka bir yerlerde stres faktörü olacak. Mesele strese girmemek değil, stresi yönetebilmek. Çünkü zaten bu stres de vücudumuza faydalı bir miktar.
Tabii ki, tabii ki. Faydalı çünkü savunma sistemini uyaran bir şey.
Evet.
Savunma sistemi hiç uyarılmadığı zaman antrenmansız ordu gibi oluyor. Yani savaş çıktığında, gerçek savaş çıktığında antrenmansız olduğu için yenilmeye mahkum. Ama böyle kontrollü streslere maruz kaldığında her stres onun için bir antrenman aslında.
Ara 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 olunca
Dolayısıyla hep zinde ve güçlü, uyanık duruyor ve gerçek bir savaş çıktığında da buna göstermesi gereken reaksiyonu gösteriyor. Ama hepsi kontrollü olmalı. Zeynep'in dediği gibi strese girmek kötü değildir ama o stresi yönetmek çok önemli.
streste kalmak.
Devamlı streste kalmak ise direkt hastalık sebebi. Artık hangi stres, hangi duygu varsa sizde o duygunun yansıdığı aynen öyle.
Ne çıkarsa. Genetik çeyizinizde neler getirdiyseniz, neler taşıdıysanız o açığa çıkacak.
Genetiğimizde masum değil mi Zeynep'ciğim bu arada? Bizi genetiğimizdeki problemler hasta etmiyor ama siz hasta olacaksanız hangi hastalığı olacağınızı da genetiğiniz belirliyor.
Onlardan biri çıkıyor ortaya.
O işte o çeyizde neler varsa onlar oluyor.
Evet.
Bir de şeye değinmek istiyorum kısacık. Kaygıya da aynı şekilde stres ve kaygı da benzer.
Kaygı da olacak. Çünkü özellikle kaygı geleceğe dair bir duygudur zaten ve geleceğimizde bilinmiyor. Her türlü bilinmezlik tabii ki.
Bilinmeyen her şey kaygıya sebep olur.
Şimdi bunu biliyoruz. O zaman biz e, bilmediğimiz şeyler hakkında umut edebiliriz. Şimdi gelecekle ilgili kaygıyı yönetmenin en güzel yolu budur. İlk kararı veririz ve sonrası için umut ederiz. Yani e, nedir? İşte e, sınava, bir sınava var.
Bir sınav var önünde.
Sınava gireceğim. Bu sınavdan iyi mi alacağım, kötü mü alacağım? İyi almam için ne yapmam gerekiyor? Ders çalışmam gerekiyor. Ders çalışmayı yaparız. Ders çalışıp çalışmadığımızı kontrol etmek için sınavlarımıza gireriz. O sınavlardaki performansımıza göre de çalışmamızın yetip yetmediğine karar veririz. Bakın bu normal bir şey. Ama ben bu sınava girebilecek miyim? Bu sınavdan iyi bir not alabilecek miyim? Bu sınavdan iyi bir not aldıktan sonra istediğim bölümü kazanabilecek miyim? İstediğim bölümü kazandığımda orada mutlu olabilecek miyim? Bu okulu bitirebilecek miyim? Okulu bitirsem
O işi yapabilecek miyim gibi bir sürü şey
gibi uzattığımız zaman bu duyguları, işte bu gerçekten hastalık boyutu oluyor. Biz sadece bir sonraki adımı planlarız. Ondan sonraki adımları da ondan sonra planlarız.
olduğunda.
Olduğu zaman, çünkü öyle olmak zorunda değil ki. Yani bambaşka şeyler de olabilir. Yani senin o akış şemasında söylediğin gibi olmak zorunda değil.
Planladığın gibi olmayabilir.
Bambaşka, çünkü her yol ayrımında aslında biz yeniden o olayı yaşıyoruz. Bir önceki düşündüğümüz bir öncekinde kaldı. Orada yeni bir ben olduğu için, yeni bir insan olduğu için o yeni duygularıyla ve yeni tecrübeleriyle karar veriyor.
Evet.
Eski eskide kaldı çünkü. Bu yüzden bu tür durumlarda bir sonraki adımı planladıktan sonra geri kalan düşünceler geldiğinde onu da o zaman düşünürüz. Ve zaten gelecek güzel.
Ve iyi şeyler olacağına dair güzel umutlar besleriz.
Çünkü öyle bir enerji vermen lazım. Kötü şeyler de gelse başına, çünkü bir kader de var. Bir şeyler planlanmış. O da onu da o zaman düşünürsün. Yani bu öngörü ya da tedbir değil. Yani olmamış olaylar üzerinden olumsuz planlar yapmak öngörü ya da tedbir değil.
Eziyet.
O, tabii ki eziyet, kendine yaptığın eziyet. Yani kaygı duyguları kapını çakar çalabilir ama sen onu açmak zorunda değilsin. Her gelene kapımızı açıyor muyuz biz? Ve toplayarak arkadaşlarına geliyor.
Her gelene kapısını açanlar da var da açmak zorunda değil.
Doğru. Açmak zorunda değil yani.
Evet, değiliz, zorunda değil.
Evet. Hayır deme özgürlüğümüz de var. Zeynep sen az önce dedin ya, hani hata yapma özgürlüğümüz, bir de hayır deme özgürlüğümüz var bizim.
Evet. Hata yapma özgürlüğümüz de var. Hayır deme özgürlüğümüz de var.
Evet.
Evet, bugün de size evet anlatacaklarımız bunlarmış.
Bu kadar.
Haftaya yeniden görüşmek üzere. Stresli ama kontrollü bir hayat.
Evet.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.